Duygu ve Cansu. İkizler, ablaları bir kötü karakter. Ana sınıfı, an okul öncesine giderler. Çiçek birinci sınıfa gider. Hoppala bombala. Asya arkadaşıdır Çiçeğin sınıfından. Buket, ya gıdıklama. Buket bahçıvanlarındır çiçeklerin. Nın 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 nın. Melis kuzenidir Ece'nin, ikinci sınıfa gider. Deniz kaskasıdır Melis'in, kuzenidir Çiçeğin. Müzeyyen üçüncü sınıfa gider. Kankasıdır Tuana, hem de kuzenidir. Ablasıdır Çiçeğin ve güzelin, Çiçeğin ve güzelin. Kardelen ikizidir Karanfilin, ikizidir Karanfilin. Kuzenleridir Müzeyenlerin, ablasıdır Tuana'nın. Bım. Esma arkadaşlarıdır Mia'nın. Mia ablasıdır Müzeyenlerin. Ve dördüncü sınıfa gider. Karanfil B, Karanfil beşe, Esma dörde. Tuana ve Müzeyyen üçüncü sınıfa gider. Başlıyor. Tamamdır.
Of. Tamam, hemen iyi oyuncu olmak için Müzeyyen kanka gelsene buraya.
Ne oldu kuzen sabahın köründe?
Öf. Hadi ya, sen böyle bilgisayar oyunlarına bayılıyorsun ya şimdi. Ee, gel hadi beni de al oyun, birlikte oyun takımı mı kursak? Ya kanka ben şimdi o işlerle nasıl uğraşayım başa? Hadi be kuzen ya. Hadi kuzen ama lütfen.
Şu an bak sen bak sen çok iyi anladığını biliyorum bu oyunlardan. Bana da bir hobi lazım. Öf tamam. Seninle oyunculuk yaparım. Yes be, teşekkürler. Ama aa, tamamdır. Hadi gel birlikte benim bilgisayar stüdyoma gidelim. Bam. Tamam gel bakalım. Sana öncelikle oyuncu olmanın kurallarını öğretmem lazım. Bir, asla ve asla oyunlarda bilerek elenmeyeceksin. Tamam. İki, asla ve asla çok modern olmayan bilgisayarlarda oyun oynama. Üç, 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 şarjın bit bitmeye yakın olduğunda tak ve sakın bitene kadar bekleme. Ve son dördüncü kural, oyun oynamayı abartma. Tamam. Oyuncu olmanın kuralları için teşekkürler. Tamamdır. Benden ayrı bir kanal açabilirsin ve o kanalda kendi videolarını yükleyebilirsin. Aslında bir bilgisayar. Hadi ben kaçtım. Yes be, sonunda çok ünlü bir... E, sonunda çok ama çok ünlü bir oyuncu olacağım ve herkes beni sevecek. Ee, nasıl? Acaba şu bilgisayarı kuralım. Heh, dur, oyuncu olmanın kuralları. Dördüncü kural neydi? Neyse, ben de buna yedi yirmi dört oyun çekelim. Tıkı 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 tık. Bir saat sonra. Tak tak. Ha, kazanmak üzereyiz arkadaşlar. Anne gelsene hadi.
Canım kardeşim neredesin?
Hadi gelsene, birlikte voleybol oynuyoruz. E, gelemem oyunun.
Ben voleybol sevmiyorum.
Evet şu an oyunun en heyecanlı yerindeyim. Beni meşgul etmeyin. Öf iyi tamam. İki saat sonra. Evet arkadaşlar, finale çok yakınız.
Tüm oyunu, tüm oyunu en kısa sürede bitiren rekoruna da.
Ah. Şu an yedi bin üç yüz yedi yüzüncü leveldeyiz. Bu her tüm levelleri durmaksızın oynamam lazım arkadaşlar. Hmm. Ya gelsene. Ya gelsene hadi. Voleybol turnuvası başladı. Ya gelemem şu anda, çok işim var bu bilgisayarda. Öf hadi ama azıcık dışarı çık. İki saattir onun başındasın. Ya hadi, senin yüzünden dikkatim dağılıyor. Yalnız bıraksana beni. Öf tamam tamam. Çık. Oh. Heh, evet arkadaşlar, şu an sekiz yüzüncü levele geldik.
Ve oyun bitti. Zıplamaca.
Birinci level, birinci de bitiyor ama.
Yok sekiz yüz demek.
Yeah! Ama şimdi oyunun
Evet şimdi altın harcamaca.
Ya kardeşim gecenin körü oldu, hadi artık ama. Ama yatman lazım. Olmaz abla, şu anda altınlarımı harcamalıyım acil. Hadi ya, hayır, gece geç saatlere kadar o bilgisayarın başında duracaksın. Ee, ya bana ne? Ya bana ne? Eh, eh, hemen arkadaşlar şunları da bitirmeliyim. Öf tamam, eve gelirsin. Heh, saat gece ikide. Of arkadaşlar çok yorgunum.
Pijama partisi yapamıyoruz ya bugün. Ay. Ya bugün keşke pijama partisi yapabilsek.
Hadi ama kızlar pijama partisi veriyor. Ya sen de katıl. Olmaz, şu an çok <gasps> meşgulüm. Bir, bir an bir süre bile uyuyakalmamalıyım. Çünkü bu oyunu bitirmem lazım. Hadi ama.
Evet, elmaslarımızın da yarısına geldik sonunda. Yarısını harcadık.
Ya ama hadi.
Biletlerimizi de bitirdik.
Saat gecenin körü oldu. Sen hala yatmadın mı? Ya hadi artık yat.
O üçüncü sınıfa gidiyor, büyük.
Gecenin köründe de yatamaz. Hadi bitirmeye çok yakınım artık oyunu. Ya hadi artık gel şuraya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı, bitti.
Ah,
Ha, bittim ben de. Sanırım oyuncu olmak da bana göre değilmiş.
ah. Hadi ama çok şey kaçırdın. Ve bu gecenin...
Ya çok yorgunum gece gece.
Çünkü gecenin ikisine kadar uyanık kalıyorsun. Gel artık. Öf tamam, eve gidip uyuyalım.
Tamamdır.
Zır.
Ya niye bizim yatakta yattıysa çi- çiçek ya.
Zır.
Neyse biz de yıldızlara bakarak yerde uyuyalım.
Zır. Zır. Sabah arkadaşlar. Ay. Ana bugün pazartesi, okul zamanı. Neyse okula gideyim. Şşt. Kalksana. Hadi kalk.
Hadi kızlar hemen okula, üniformaları giyelim.
Ee, neyse sen gelirsin artık.
Ha bugün serbest giysi. Hadi gidiyoruz. Çık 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 çık. Pişt. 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 Pişt.
Zır. Zır. Aa, beş dakika daha.
Zır. Zır. Zır.
Saat dokuzu beş geçe.
What?
Çok ne oldu?
Şey, okul dokuz buçukta açılıyor. Yani yetişir.
Zır. Ee, beş dakika daha. Saat on buçukta. Zır. Zır.
Hocam.
Öf, sus artık, tamam. Kalktım. Yaşasın, bugün harika bir gün olacak.
Anam saat on buçuk olmuş. Okul bir saat önce başlamıştı.
Nerede benim okul giysilerim?
E, doğru bugün sen Heh, giydim.
Bunları giyeyim. Giydir giydir. Hemen giyeyim.
Of ya. Bu kadar geç. Of çok uykum var.
Aa buldum. Kolumu kırayım. Sonra da kimse fark etmedi. Saatler saatlerdir bekliyorum diyeyim. Ha ha ha, böylece okuldan kaytarabilirim. Ya ama bu çok kötü bir plan. Okula mı yetişsem? Evet, okula yetişeyim.
Hemen okula yetişmeliyim.
Dur, onların sınıfına hazırlayalım. Onların sınıfında sadece...
Ya of. Nerede benim bu okul çantam ya? Öf her şeyde. Ya bu.
Okulda bırakmıştım çantamı, doğruş.
Ya oğlum ya ne arıyor bu pantolon burada? Öf. Ya bu şortlar niye hepsi burada? Bu tişört de burada olmamalı ve bu mavi kotum da.
Ha ha! Hapşı! Aa Tuana okul yok mu yoksa sen de mi hasta oldun? Bu güzel.
Aa, hayır okul çantam yok.
Güzel bu. Ya okulda bırakıyorsunuz hafta sonları, unuttunuz mu?
Ya öf her yer dağınık bu da.
Neyse. Ben üstümü değiştireceğim.
Öf bu dağınık evi bu dağınıklıkta bırakıp nasıl çıkayım ben?
Sen çık, ben toplarım hasta hasta. Hem evde yapacak bir şeyim de yok.
Vay be kızların bünyesi hastayken daha iyiymiş. Neyse. Ah, ah, ay, ay çıktım. Bam.
Neyse.
Ay. Öf.
Ben şimdi bunları götüreyim.
Of eyvah eyvah kız kilitli mi?
Ay. Hah. Dur. Tamamdır, okula yetişeceğim.
Ah, ah, saat on. Eyvah saat on bire geliyor. Ay. Ah, bam.
Tık tık tık. Aa, tam da teneffüste denk geldin.
Ah, öf ay. Geldim. Kanka ya dün, ay kuzen ya dün niye o kadar oyun oynadın? Baksana.
Çocuklar ben geldim.
Merhaba öğretmenim.
Dersimiz boş.
Ee, ay kızım sen ne ara geldin? Aha demin. Kızım bak bütün gün bütün gece bilgisayar oyunu oynarsan olacak olan bu.
Hocam siz nereden biliyorsunuz?
Çünkü ben söyledim.
Aa doğru, sen varsın.
Tamam.
<laughs> Neyse çocuklar.
Ders boş.
Çocuklarsa işte sessiz olun diyeceğim. Sessiz olun, sessiz olun çocuklar, sessiz olun.
Of çok uykum.
Evet çocuklar, o lar öğle yemeği vakti.
Yeah, hadi kanka gel gidelim. Ay kuzen.
Yemekten sonra
Of kanka ya. Kanka sakın. Ay kanka diyorum. Kuzen bak sakın. Kuzen ben sana demedim mi oyun oynamayı abartma diye. Bu dört numaralı oyunculuk kuralı.
dedim mi? Aa, ben duymamışım. Çok heyecanlanmıştım. Neyse çocuklar, ders resim alın şu defterlerinizi. Hoppala. Şimdi bugün baykuş çizeceğiz. Hocam bugün kardan adam çizmeyecek miyiz? Hayır kızım. Kızım. Sabah aldığımız bir karara göre bazen farklı şeyler de çizeceğiz. Bakın çocuklar, şimdi size bilgisayardan video açıyorum. Ee, tamamdır çocuklar. Şöyle yapın, böyle yapın, işte böyle, öyle, şöyle, şöyle, tele, tele, ses, şöyle de öyle. Tamamdır çocuklar, dersimiz bu kadardı. Baykuş resimlerinize bakayım. Ah çocuklar, harika olmuş. Tuana evde mutlaka mutlaka resim yapmalısın. Sağlığına da zararı yok hem. Kanka bak, çok güzel hobi buldun kendine. Resim çizebilirsin. Ana, hem oyunculuktan da daha iyi. Canlı yayınımı da kimse izlememiş. Tabii kan kuzen izlemezler. Hı. Neyse ben şu yoklamayı değiştireyim. Nerede yoklama kağıdı? Ha burada. Aa, tamamdır. Çocuklar, sonraki ders matematik, sonraki ders ödev yap. Ödev yapacağız. Ödevli. Ben şimdi şimdi teneffüs bitmiş mahsusçuktan. Tamamdır çocuklar. Şimdi ödevimizin birinci sorusuna bakıyoruz. Tavşanlarla ilgili bir şey. Tavşanların bılı bılı ayağı vardır. Kaç ayağı vardır tavşanların? Kim söyleyecek?
Dört.
Aferin Müzeyyen. Şimdi kırmızı başlıklı kız ormana giderken bir A salyangoz, B kedi, C kurt, D kelebek ile karşılaşmıştır. Hocam elbette cevap kurt. Aferin çocuklar. Tamamdır çocuklar. Ders bitti. Oley! Oley! Tamamdır çocuklar. Hafta sonu Ay bugün pazartesi, ne hafta sonu ödevi. Neyse çocuklar, çıkabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar sonraki part sonraki bölümümüzde görüşürüz.